Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. on dört otuz üçte kamu aydınlatma platformuna bildirilen yeni bir haber ile karşınızdayız. Borsa İstanbul haftanın son açılış gününü maalesef negatif tamamladı arkadaşlar, az da olsa. Ee, bugün biraz oynak bir BIST yüz endeksi söz konusuydu. Enerya Enerji Anonim Şirketi özel durum açıklaması, iştirak şirketi sermaye artışı hakkında. Evet, yapılan açıklama güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil arkadaşlar. yüz milyon T L'den üç milyara çıkarılıyormuş sermaye. Evet, sermayesine yüzde yirmi dokuz oranında iştirak ettiğimiz Dünya Katılım Bankası Anonim Şirketi'nin sermayesinin tamamı nakden olmak üzere yüz milyon T L'den üç milyar T L'ye çıkarılmasına karar verilmiştir deniliyor. Ve bunun yüzde yirmi dokuz oranında e, sermayeye nakden katılacakmış arkadaşlar. Ortaklık oranındaki nispetinde katılacakmış ve bu da halka arz gelirlerinden karşılanacakmış. Şirketimiz A H L Ahlatçı Finansal Yönetim Anonim Şirketi de yüzde yirmi dokuz oranında pay sahibi olduğundan söz konusu sermaye artırımına katılım amacıyla yapılacak sekiz yüz kırk bir milyon T L tutarındaki ödeme A H L Ahlatçı Finansal üzerinden gerçekleştirilecektir deniliyor. Evet, Enerya gördüğünüz gibi Enerya Enerji Anonim Şirketi iştirak olan şirketin yüzde iki bin dokuz yüz oranında sermaye arttırımına katılıyor. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayın.